Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız DACIA Sandero Stepway arkadaşlar. Boş paket aracımız. Hüseyin hocamızın aracı. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Fabrikasyon eksik bıraktığı orijinal özellikle aracına kazandırmış olduk. Arkadaşlar aracımızda yokuş kalkış desteğimiz vardı ve kapalıydı. Bunu Hüseyin hocamın aracına da kazandırmış olduk. Dacia Sandero'da arkadaşlar bu Logan olur. Bu diğer modeller olur. SYMBOL olur. Fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikleri devreye aldık. Testimizi de yaptık hocamla beraber. Artık yokuş kalkış desteğimiz yeni makyajlı kasanın fabrikanın çıkarttığı, ürettiği özellikleri biz kendimiz açmış olduk. Bir diğer özelliğimiz dış sıcaklığımız. Aynanın altında arkadaşlar bir çıkıntı, şu çıkıntı dış sıcaklık çıkıntısı arkadaşlar. Buradan göstereyim. Fabrika dış sıcaklığı aktif etmemiş yokuş kalkış desteği gibi. Bunu da aktif ettik. Bu da aktif olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz, bunları ekranda göstereyim. Dur. Arkadaşlar dış sıcaklıktan önce aracımızın orijinal bir alarmı var. Onu aktif ettik. Aracımı kilitledim. 10 saniye sonra biri gelir maymuncukla bu kapıdan bir tanesini açarsa veya cam kırıp açarsa, hocam içeriden siz açın. Direkt orijinal alarm devreye girecek, dörtlü yakar. Renault ve Dacia grubunda %90 arkadaşlar hepsi dörtlü yakar. Fluence, Megane 3 ve Megane 4'ün bazıları hariç. Bu şekilde dörtlüyü yakar, immobilizeri devre dışı bırakır. Aracını kim açtıysa ona çalıştırmasına izin vermez. Kilit açma düğmesine basıyorum ve araç benim geldiğimi biliyor ve dörtlüyü durdurmuş oluyor. Kapat hocam kapıyı. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar Day Black Light Present arkadaşlar. Aracımızda eksik olan bir diğer özelliğimiz gündüz kadran kilometre saatinin aydınlanması. Kapıyı açtığım anda gördüğünüz gibi arkadaşlar ışığımız artık kendiliğinden açılmış oldu. Bu da direksiyondaki şu düğmeyi çevirmemize gerek kalmadı. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızda dış sıcaklık demiştim. Dış sıcaklık sensörü var dışarıda aynanın altında ama fabrika bunu kapatıyor. Burada gördüğünüz gibi bu da gelmiş oldu. Bir diğer özelliğimiz yol bilgisayarı. Yol bilgisayarımız gelmiş oldu. Burada gördüğünüz gibi yol bilgisayarımız. Bir diğer özelliğimiz de otoban konfor sinyali. Hafif dokunduğunuzda arkadaşlar burada artık 3 saniye 3 sefer sinyali verir ve durdurur. Bu Ford ve Volkswagen grubunda var. Renault grubunda da var. Dacia'ya açmıyor arkadaşlar. Bunu da eklemiş olduk aracımıza. Bir diğer özelliğimiz geri kitleme özelliği. Aracımızı kapatıyorum.
Kilitledim. Yanlışlıkla da evde çocuk kilitli aracı bir sefer açtı ve kapı açıldı. 60 saniye boyunca araç şoför kapısının açılmasını bekliyor. Açılmaz ise yanlış olarak açıldığını düşünüp araç beyni kapılarını geri otomatik kilitleme özelliğini yapmış oluyor. Şu an araç beyni geriye doğru sayıyor. 60 saniye tamamlandıktan sonra aracımız kendini geri kilitleyecektir. Bunun için bekliyoruz. Birazdan kendini otomatik 60 saniye ayarladık süreyi. Anahtarı da ben tutayım. Kilitledi, anahtarı alırken hocamın elinde kilitledi. Artık arkadaşlar kapılarımız açılmaz. Artık bu şekilde açılmamış olur. Hocam kendi <laughs> açtı. Yapmayı düşünen arkadaşlar yanımıza gelebilirler. Nasıl, memnun musunuz hocam?
Çok memnunuz. Allah razı olsun.
Yokuş kalkış desteği iyi oldu mu?
İyi oldu. Çok iyi oldu.
Test yaptık.
Test yaptık. Allah razı olsun.
Öne ve geriye kaçırmıyor.
Yani fabrikada açılmayan her şeyi şu anda açtık yani. Araba full oldu.
Hayırlı olsun diyor.
Full hale geldi.
Tavsiye eder misiniz?
Kime tavsiye ederim? Herkese. Türkiye'den herkes gelsin.
Yardımcı oluyoruz zaten. Birçok ilde arkadaşlar şubemiz mevcuttur. Hüseyin hocamıza da hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.